Herkese merhaba sevgili izleyenler. HAP Bilgi Köşesi'nde bugün 4. bölümle karşınızdayız. Konumuz da gıda ürünlerinin içerisindeki katkı maddeleri. Biliyorsunuz ki bunlar hazır yiyecek ve içeceklerde hemen hemen çok fazla bulunuyor. Ben de birkaç araştırma yaptım. Yaptığım araştırmalara göre hazır gıda kullanmakta sakınca görmeyen biri her gün yaklaşık 2000 çeşit yapay katkı maddesi tüketiyor. Peki bu katkı maddelerin ne işe yarar? Vücuda herhangi bir yararı veya zararı var mı? Gamze Hocam bize hepsini anlatacak tabii ki. Ama öncesinde biz alışveriş yaptık. Malzemelerimizi buraya dizdik. Teker teker içeriklerine bakacağız. Hangi katkı maddeleri var? Hep birlikte gelin bakalım. Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız bugün?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi ürünlerimizi dizdik buraya ama onun öncesinde ben size bir soru sorayım, öyle başlayalım. En yaygın kullanılan katkı maddeleri hangileridir? Bize birazcık bahsedebilir misiniz?
Öncelikle yine konseptimiz çok güzel, dolu dolu ve çok fazla soru gelen içeriklere sahip bir şey. Gıda katkı maddeleri de çok fazla tüketiliyor bu aralar özellikle toplumumuzda. Dünya gıda endüstrisince zaten binlerce çeşit ve milyonlarca farklı katkı maddeleri kullanıyor. Siz de zaten açılışta söylediniz bunu. Yani herhangi bir katkı maddesi kullanmayı çok önemsemeyen bir birey günlük 2000 çeşit farklı katkı maddesi kullanıyor. Yani aslında bu çok korkunç bir rakam yine. Bu yüzden burada bireylere birkaç tane ürün tanıtımı da yapmaya çalışacağız. Bir bakalım içerisinde neler var, neler yok, ne zararlı, ne yararlı diye.
Peki o zaman yumurtadan başlayalım mı? Mesela şöyle de gösterelim. Bir yumurtanın organik olup olmadığını nasıl anlayacağız? Ben mesela şurada bir şeyler görüyorum. Acaba bununla bir ilgisi var mı?
Evet. Şimdi bir yumurtanın doğal olup olmadığını üzerindeki kod numarasına göre bakacağız. Yani kod numarasında sıfır yazılı olan, özellikle sıfır yazılı olan yumurtaların doğal olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Özellikle açık yumurtaların tabii daha doğal olduğu düşünülüyor ama aslında artık ticari anlamda da bunun çok farklı şeyleri oluşuyor. Bu yüzden sıfır kodunu gördüğümüzde biz bunun doğal olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, yumurtayı konuştuk. Mesela burada şimdi yine bir tane ürünümüz var.
Evet.
Konserve, bezelye konserve. İçeriklerine bakalım. Neler var içerisinde?
Şimdi öncelikle ben şöyle bir uyarıda bulunayım. Eğer bir paketin içeriğine baktığımızda bunun sağlıklı mı zararlı mı olduğunu nasıl anlayacağız? Burada sıralamaya göre verilir zaten. Yani sıralamada içindekiler kısmında ilk yazılı olan şey en çok kullanılan madde olarak tanımlanır. Mesela burada garnitür konservesi elimde. İçerisinde su, bezelye, havuç, patates, tuz var. Yani gayet kullanılabilir. Aslında hani tabii ev yapımı tadı vermiyor ama özellikle ezilmemiş paketlerde olduğu sürece bunun kullanılmasında herhangi bir sakınca yok diyebiliriz. Bu garnitür için söyleyeceğimiz bir şey olacak.
Evet, peki bulyon var. Bulyon.
Şöyle ben bakayım içerisine mesela yine ne diyor? Enerji, yağ, doymuş yağ, karbonhidrat, şekerler, lif, protein, tuz. Aslında bakınca böyle çok fazla doymuş yağ ayırıyorum tabii ki içerisinden. Çok da bir şey yokmuş gibi görünüyor ama neler var siz anlatın.
Şimdi bu da aslında çok böyle masum gözüken bir şey tavuk bulyon ama özellikle tavuk bulyonlarının Türkiye'de satılanların içerisinde nitrat denilen bir madde oluyor. Bu nitrat da belli bir zaman sonra vücudumuzda nitrit dönüşüyor ve bu böyle olunca da vücudumuzda özellikle mide kanseri oluşum riskini arttırdığına dair yeni bir çalışma var. Bu yüzden hani bir gram kadar tavuk bulyon aldığınızda ortalama yaklaşık 4 gram kadar tavuk almış oluyorsunuz. Yani aslında içeriği çok az. Bu yüzden hani bu tarz tavuk bulyonları kesinlikle tavsiye etmiyorum. İçerindekilere de baktığımızda nitrit, nitrat olayından bahsettim. Özellikle son yapılan çalışmalarda yine bununla alakalı mide kanseri oluşumu.
Evet, peki yani birey alışveriş yaptığı zaman özellikle hangisine dikkat edecek bunlarda? Yani tamam zararlı biliyoruz ama tüm gıdalara bakacak olursak en fazla nelere dikkat etmek gerekiyor? Onları da sıralarsanız.
Mesela ben buradan bir örnek vermek istiyorum. Elimde şu anda herhangi bir markanın kefiri var. Evet. Şimdi kefire baktığımızda içerisinde, içindekiler kısmında işte ne oluyor? Süt oluyor, probiyotik oluyor. Hani en başta yazılı olandan sona yazılı doğru olana kadar en çok kullanılan gramaj burada yazılı olur. En çok içindekiler kısmına bakacağız. İçindekiler kısmında özellikle böyle adını bilmediğimiz, telaffuz edemediğimiz içerikler yazılıysa bunu zaten kullanmamamız gerekiyor. Yani 3 farklı besin grubundan farklı bir şey tüketiliyorsa demek ki içinde varsa bu besin alınmaması gerekiyor diye kısaca böyle bir şey söyleyebiliriz.
Evet, şimdi de süt var. Süt peki?
Şimdi bu süt konusunda da az yağlı, yarım yağlı, tam yağlı muhabbeti oluyor. Tabii ki kolesterol hastaları sütü biraz daha az yağlı kullanmalılar ama sütte de burada ölçütümüz en azından bilindik markaların kullanılıyor olması. Açık süt, kapalı süt çok önemli değil ama ben genelde kapalı sütleri daha doğru buluyorum. Pastörize sütler oldukları için. Mesela burada içeriğine baktığımızda içindekiler kısmında sütümüzün işte enerji, yağ, doymuş yağ, karbonhidrat, şeker miktarının olduğu görülüyor. Evet. Genelde işte bu light ibresi falan oluyor ya, light'larda da olay bu. Kişiler bunu çok sağlıklı ve sınırsız tüketebileceğini düşünüyor ama aslında durum tam tersi. Yani light ibresi yazılı oldu diye bu süt istediğimiz kadar tüketilecek bir besin grubu haline gelmiyor. Dediğim gibi burada da hani süt, yağ, şeker bu gruba dikkat ettiğimiz sürece.
Bir de yani her programda hemen hemen dile getiriyorsunuz aslında probiyotik diyorsunuz. Özellikle tüketin diyorsunuz. Şimdi hepsinde bir de yazıyor. O zaman ne yapacağız?
Şimdi probiyotik yazıyor ama bu probiyotik içeriyor diye hani bunu direkt alıp da kullanacak halimiz yok tabii ki. İçeriğindeki şeker miktarına bakacağız. Mesela çok ciddi kolesterol hastası bir danışanım vardı. Hocam ben sütlerimi tam yağlı kullanmıyorum. Hepsi yarım yağlı ama işte akşam uyumadan önce mutlaka 2 bardak sütümü içerim. Şimdi 2 bardak sütün orada tamam yağı az ama şeker miktarı var. En azından süt şekeri var ve bu da vücuda zarar veriyor. Hani bunlara dikkat etsinler. İçeriklerinde sadece işte yağı azaltıldı diye tamamen kullanılacak bir gibi bir durum maalesef yok. Diğer ürünler de çok önemli. Yani içeriğinde olan diğer katkı maddeleri, gıda maddeleri de önemlidir.
Evet, hemen hemen şöyle söyleyeyim o zaman ben şimdi, bir de sosis var burada.
Bu da bizim için önemli.
Evet. Hemen hemen tüm kahvaltılarda yani koyuyoruz, yer veriyoruz ona da. Sosis nedir? Şimdi onun şeyi nedir ona bakalım.
Şimdi sosiste de aynı şekilde içeriğinde özellikle nitrit dediğimiz bir madde var. Bu nitrit denilen bir madde var. Zaten içindekiler kısmını okuduğumuzda da burada nitriti görüyor olmamız gerekiyor. Nitrit genelde bu mide yanmalarının ya da işte kişilerin gıda zehirlenmesi yaşamaması adına besinlerin içerisinde konulan bir maddedir. Bu nitritler vücudumuzda nitrata dönüşür. Nitrata dönüştüğünde de yine az önce bahsettiğim gibi midede mide kanseri oluşum riskini arttırıcı özelliği vardır. Yani bildiğiniz kanserojen madde diyebiliriz. Bu yüzden bu tarz işlenmiş ürünleri özellikle kolesterol, kalp damar hastalığı olan bireylerin kullanmasını tavsiye etmiyorum.
Altını çizelim yani çünkü gerçekten önemli. Bir de tuzumuz var. Yemeklerde kullanıyoruz. Yemekten sonra ay bu tuzsuz olmuş deyip yine döküyoruz. Anlatalım tuzu da.
Tuzda da biliyorsunuz iyotlu ve iyotsuz ayrımı mutlaka oluyor. İyotlu tuzlarda biraz daha hani tiroid bezi az çalışan bireylerde danışanlarımda işte hipotiroidi hastalarında iyotlu tuz önerirken hipertiroidi ya da guatr hastalığı olanlarda da iyotsuz tuz öneriyoruz. Hani tuzun burada içeriğinden ziyade biraz daha iyotlu iyotsuz olma durumu söz konusu. Bunlara bireyler dikkat ettiği sürece hastalık faktörü devreye giriyor. Dediğim gibi hipotiroidi hastaları iyotlu tuz kullanacakken hipertiroidi hastaları iyotsuz tuz kullanması gerekiyor.
Evet, son olarak aslında sakızımız kaldı ama ben onu şu an sona saklamak istiyorum. Tamam. Çok önemli.
Evet, bundan konuşacağız zaten.
Bence de, ben de araştırma yaptım. Öyle mi?
Evet.
Tamam. O zaman şimdi şey soralım. Bir ürün alırken mesela meyve, sebze alırken diyoruz ki ya bu GDO'lu. Ama şimdi bu GDO ne demek? Tamam, GDO'lu olduğunu biliyoruz ama GDO ne demek? Biz GDO'lu olduğunu nereden anlayacağız? Size bırakıyorum.
GDO da bir dönem çok böyle popülerdi hani ve sağlık bazında çok risk oluşturduğuna dair çalışmalar var. Öncelikle GDO ne demek? Doğal yollarla üretilmeyen, işte bitkilerin özellikle böyle gen kombinasyonu değiştirerek farklı çeşit bitkilerin kombinasyonunca sağlanan yapay bir ürün maddesi olarak tanımlanıyor. Yani genetiği değiştirilmiş organizma deniliyor. GDO dünya çapında aslında 1980'li yıllarda zaten yapılan bir şeydi. Fakat böyle insanoğlu binlerce yıldır zaten aşılama yöntemiyle bitkilerin geniyle oynuyordu. Ama bu GDO işte aşılama yöntemi biraz akraba bitkilerle olan bir şey. Ama GDO'da yabancı maddelerin, hani yabancı bitki türlerinin diyelim aşılama yönteminden farklı bir yolla, biraz daha insani yollarla değiştirilmesiyle üretilen bir şey.
Peki bu GDO'lu meyve ve sebzelerin vücudumuza olumlu ya da olumsuz etkileri var mı? Varsa nelerdir?
Şimdi GDO'lu ürünler konusunda da tarımsal ilaç kullanılmıyor GDO'lu ürünlerde diye bir algı var aslında. Hayır, böyle bir şey yok. Yani tarımsal ilaç kullanılıyor ama aslında bu doğal olan Meyve sebzelerde de kullanılan bir şey. Yani hani tarımsal ilaç kullanılıyor olması onun çok sağlıksız olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü bunun belli bir sınırı var zaten. Yani bahsettiğim gibi organik ürünlerde de biraz tarımsal ilaç kullanılıyor. Bununla alakalı zararlı olduğu iddiası aslında çok yaygın ama Amerika'da özellikle bunun üzerine çok fazla çalışma yapılıyor. Hatta milyonlarca çalışma yapıldı diye bir yazı okudum mesela. Bununla alakalı da hani dünya çapında özellikle GDO'nun zararlı olduğuna dair bir çalışma ben okumadım. Tabii ki ölçülü tüketildiği sürece bir zararı olmaz ama hani ekstra hayır kullanmayın gibi bir durumda.
Her şekilde yiyoruz ama yani tabii ki baksak bile yani o sofrada olacak.
Evet.
Salatalık olsun, domates olsun, meyve açısından olsun. Mesela mevsim meyvesi olsun ama bazen mevsim meyvesi değil ama raflarda yer alıyor ya da biz eve alıp yiyoruz. Bu da yine GDO'nun etkisini almış oluyoruz.
Ya aslında şöyle bir çalışma da okudum mesela. GDO'nun üretim amacı besin kalitesini daha çok arttırmak. Yani daha sağlıklı besinlere ulaşabilmeyi sağlıyorlar bu şekilde. Ha burada tabii ki birazcık daha tohum üretim tohum üreticilerine bağlı kalıyoruz. Bu ayrı bir şey ama yani GDO'nun aslında olumlu anlamda etkileri de var. Böyle söyleyebiliriz.
Peki gıda boyası ve tatlandırıcılar yine bunlar da çoğu gıda içerisinde yer alıyor. Onların zararları nelerdir olduğunu nasıl anlayacağız?
Gıda boyası konusunda da yine son zamanlarda çok fazla bunun üzerine çalışma yapılıyor ve yapılan çalışmalarda gıda boyalarının ölçüsünün aşılmadığı sürece bir zararının olduğu yazılmıyordu. Ama bu böyle söylendiğinde, yani bu madde yayınlandığında özellikle çocuklarda çok fazla gıda boyası tüketiminin arttığı söylendi. Bu da hani açıkçası çok ilginç bir sonuç hani.
Yani bu meyve sularında ya da herhangi böyle jöle tarzı bir şeyler diyorlar ya, onların içerisinde de bulunuyor mu bunlar?
Yani gıda boyaları tabii ki bilinmedik markalar tüketildiğinde mutlaka kullanılıyordur. Hani dediğim gibi zararına yönelik aslında oradaki o meyve suyunun gıda boyası içermesi mi daha zararlı yoksa meyve yerine kullanılan meyve konsantreleri mi daha zararlı? Bu biraz tartışma konusu ama hani aynen öyle.
İkisi de zararlı diyelim o zaman.
Ama gıda boyalarının yani bununla alakalı bilimsel zararlı olduğuna dair bir çalışma yok. Bu da işte dediğim gibi birazcık arttırıyor.
Tatlandırıcılar peki?
Evet, mesela tatlandırıcılar aslında çok önemli bu konu. Bunlar doğal olmadığı için sindirim sistemini bozuyor. Yani aslında şeker hastalığına zemin hazırlayan bir şey. Biliyorsunuz normalde şeker hastaları şeker kullanmayıp bunun yerine tatlandırıcı kullanıyor. Ama aslında olay tam tersi, sindirimi ve birçok mekanizmayı da bozuyor. Bununla alakalı özellikle aspartam dediğimiz bir tatlandırıcı var. Aspartamda sentetik fenilalanin birikimi oluyor ve bu fenilalanin vücutta toksik olarak birikince de birçok kendine bağımlı hale geliyor.
Zehirlenme gibi şeyler de ortaya çıkıyor mu onlarda da?
Aynen öyle. Hı hı. Yani ciddi manada birikim oluyor vücutta. Çünkü fenilalanin böbrek üstü bezlerine, tiroid bezlerine, pankreaslara gibi bu tarz hormon üreten bezlere doğrudan etki yapıyor ve burada birikim sağlıyor. Bu da zehirlenmelere yol açabiliyor tabii ki.
Peki bu zehirlenme belirtileri neler?
Bu da çok önemli. Özellikle hani kronik bir yorgunluk oluşuyor bireylerde. Ellerde, ayaklarda, dudaklarda bir şişkinlik oluşuyor. Yine duygu durumu değişimleri burada çok önemli etkiye sahip. Yine eklem ağrıları, çarpıntı, kas ağrıları bu fenilalanin En önemli yan etkilerinden biri. Yine bununla alakalı baş dönmesi ve çarpıntı da çok çok etkili oluyor.
Bu sadece tatlandırıcılar içerisinde mi var yoksa farklı gıdalarda da önümüze çıkabilecek bir katkı maddesi mi?
Biraz daha şeker paket içeriği, yani şekerli içeriklerde olan, özellikle paketi işte yine söylüyorum markası bilinmeyen, çok böyle duyulmadık markaların olduğu içerikler var.
Şimdi şöyle bir şey var aslında, ben öyle sorayım. Şimdi bir pastaneye gittik, herhangi bir kurabiye ya da pasta aldık ama biz onun içeriğinde neler var bilmiyoruz. Evet, orada koyuyorlar, tamam pastanede yapılıyor, elle üretiyorlar ama hangi pastanenin ne koyduğunu bilemeyiz. Orada bunlara nasıl dikkat edeceğiz, neler yapacağız?
Şimdi bununla alakalı da çok güzel değindiniz zaten. Örnek veriyorum, bir fırında üretilen ekmekten bahsedelim. Evet. Şimdi bu fırında üretilen ekmek, üretici özellikle buradaki ekmekte kullandığı su, tuz, maya, şeker, işte yumurta, bunun gibi kullandığı bütün malzemeleri o içindekiler kısmına eklemek zorunda. Bu bir zorundalık. Fakat bu maddelerin içerdiği katkı maddelerini eklemek zorunda değil. İşte birey burada yanılgıya giriyor. İşte bir ürünü alıyoruz, şuradan verelim, kefirden örnek verelim. Kefirin içeriğine bakıyoruz. Ha, tamam, içeriğinde çok sıkıntı yok ama bu içeriğindekilerin de katkı maddeleri olduğunu unutuyoruz. Bu yüzden hani bu tarz içerikleri dediğim gibi adını duymadığımız, çok böyle telaffuz edemediğimiz yazılar görüyorsak bu tarz paketli ürünleri almamalıyız diye de buradan belirteyim.
Şimdi ben farklı bir gıda katkı maddesinden bahsetmek istiyorum. Titanyum dioksit, Avrupa Parlamentosu bunu yasaklamış, kullanımını yasaklamış ama Türkiye'de henüz bir yasak yok. Şöyle çünkü mesela hala beyaz pastaları yiyebiliyoruz, farklı şeyler tüketebiliyoruz ama zararları da çok fazla, böyle ayrılıyor yani. Çok dikkat etmemiz gereken bir konu diye düşünüyorum ben. Hocam da aynı şekilde anlatsın.
Çok güzel değindiniz aslında. Titanyum dioksit şu anda birçok ülkede yasaklandı. Hani özellikle ne gibi bir etkisi var? Renk artırıcı ve parlaklık, biraz daha beyazlık sağlıyor. Evet. Özellikle şekerlemelerde, hazır tatlılarda, şerbetli tatlılarda ve az önce birazdan bahsedeceğimiz sakızda bulunan bir madde. Özellikle titanyum dioksit DNA hasarı oluşturuyor. Yani bu çok önemli bir risk grubu. Bu yüzden de kansere neden olabilecek bütün maddeleri içeriyor. Bu yüzden aslında Avrupa Gıda Otoritesi bununla alakalı ilerleyen evrelerde kanser riskini arttıracağına yönelik.
Çok fazla bir araştırma var. Ben de özellikle araştırdım.
Evet.
Çok dikkatimi çekiyor. Yani sakız mesela herkes alıyor istediği şekerli olarak, şekersiz olarak ama sonuçta sakız. Tatlandırıcılar da var içerisinde. Buna çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Özellikle zaten hani sakızı da konuşacağız. Örnek veriyorum 2,5 gram sakızdan bahsediyoruz. Diyorsunuz ya sakızlarda ve çocuklar alıyor. Şimdi sakızın üzerinde yazıyor ki laksatif etkisi vardır. İşte yutmayınız. Yani bir çocuk sakızı aldığında yutsa yutar yani. Yani yutmama olayı yok.
Sadece çocuklarda değil yani bir sürü boşluğuna gelir onu yutarsın ya da Bir an boğazına kaçabilir.
Hı hı. Evet, yani o yüzden hani bu paket içeriği o kadar önemlidir ki çok basit aldığımız bir sakız bile aslında içeriği çok dolu dolu, bildiğiniz kimyasal fabrika <laughs> gibi birçok katkı maddesini barındıran bir içeriğe sahip. Bu yüzden titanyum dioksitin DNA hasarı oluşturduğunu ve ilerleyen evrelerde kansere karşı çok ciddi etkileri olan, negatif anlamda etkisi olan bir içerik olduğunu söyleyelim. Özellikle parlak, az önce bahsettiğiniz parlak renkte, beyaz renkte olan şeylerde.
Yani hala bu demin dediğim için de geçerli. Pastanelere gidiyoruz. Ay kurabiyeler böyle renkli renkli güzel güzel alıyoruz, yiyoruz. Hiç içeriğine bakmıyoruz. Gerçekten dikkat çekilmesi gereken bir konu olduğunu düşündüğüm için getirdim aslında bunu gündeme. Şimdi sakızdan örnek vereceğiz dediniz.
Evet, aynen. Yani en yaygın olarak basit kullanılan bir şey olduğu için sakızı örnek verdim. Şimdi zaten herkes burada markette çok rahatlıkla ulaşabilir sakıza. İçindekiler kısmını ben böyle bir analiz ettim. Neler var içerisinde? Çok basit aldığımız 2,5 gramlık bir sakızdan bahsediyorum. Örnekti. İçerisinde sakız mayası var. Sakız mayası ne demek? İçerisinde kauçuk bulunuyor. Yine wax dediğimiz, reçine dediğimiz, yani sağlığa negatif anlamda ciddi zararları olan en basitinden mayası var. Yine bununla beraber tatlandırıcılar zaten doğal olmadığı için sindirim sistemini bozacağını ve özellikle şeker hastalığına yöneltebileceğine dair bahsetmiştim az önce. Gliserol nem tutucu olarak adlandırılıyor. Yine mesela şurada en çok önemsediğim lesitin dediğimiz bir şey var. Lesitin de bitkisel olsaydı zaten bitkisel lesitin diye yazar. Fakat burada mesela bitkisel lesitin yazmıyor. Bu da muhtemelen domuz ürünlerinden tüketildiği anlamına geliyor. Bu da tehlikeli.
Altını çizelim. Yani domuz ürünleri olarak tehlikeli.
Tehlikeli. Yani bitkisel olduğunda da aslında zararı var ama özellikle bitkisel yazmıyorsa içerisinde bunun da biraz sıkıntı. Yine parlatıcılar, az önce bahsettiğimiz hani parlatıcılar var ama parlatıcılar mobilyacılıkta kullanılıyor. Yani mobilyanın üzerini parlatan şeyi sakıza veriyorlar ve biz bu sakızı çiğniyoruz, özellikle çocuklara çiğnettiriyoruz ve çocuk bunu yutuyor. Az önce bahsettiğim kimyasal fabrika aslında neredeyse 2,5 gramlık sakızda 34 farklı, en az 34 tane katkı maddesi bulunuyor. En az diyorum çünkü bu katkı maddesinin içerisinde de koruyucu maddeler var. Yani bu liste uzar gider.
Her bir katkı maddesinin ayrı bir şeyi de var, koruyucusu var.
Koruyucusu var. Kesinlikle. Hani ne oluyor mesela? Sütü alıyoruz, dolapta muhafaza etmeliyiz ama bu süt marketlerde gayet uzun süre kalabiliyor. Nasıl kalıyor? İşte koruyucu maddesi var içerisinde. Hani bunlar birazcık tehlikeli.
Ya da işte açıldıktan sonra en fazla 3 gün diyorlar.
İşte pastörize sütler vesaire tabii burada çok önemli, güzel bir etkiye sahip ama açık sütlerde işte birazcık bakteri oluşumuna açık. O yüzden hani özellikle herkese burada gıda okuryazarlığını çok önemsiyorum. Yani şu listede özellikle ürün alırken o içindekiler kısmına, son kullanma tarihine, tüketim tarihine mutlaka baksınlar.
Evet, son kullanma tarihi şeyi kültürü de yok aslında, öyle mi söylemem gerekiyor? İşte bakmıyorlar, hani eve gidiyor bakıyor ki tadı bozuk, aa diyor, o zaman aklına geliyor son kullanma tarihine bakmak. Onu da buradan söyleyelim. Aldığınız her ürünün lütfen son kullanma tarihine bakın. Tabii ki önceliğimiz içeriklerdir. İçeriklerini bilmediğiniz şeyleri soframıza koymayalım.
Böylelikle bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde gıda takviyeleri üzerine konuşacağız. Polen, propolis nedir, ne işe yarar? Hepsini Gamze Hocam anlatacak bize. İyi akşamlar.